Ulan şuna bak ya, hemen kıyafetlerimizi giyelim şöyle. Hop tamamdır, hemen gideyim de hamburger dükkanımı açayım. Arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sen de güvenmeyi ve durmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin. Arkadaşlar hamburger dükkanına tekrardan başladım. Yeni manavdan taze taze ürünler getirdim.
Birader ben sana diyorum ki pizzacıya devam et oğlum ya. Hamburgerden iş olmaz.
Kardeşim dükkanı uzun zamandır açmıyorum zaten. Gideyim de hamburger dükkanını açayım ya.
Evet aşkım, bence de hamburgerin tam sezonu yani. İnsanlar hamburger yiyor deli gibi.
Bence de yani, ben de öyle düşünüyorum fakir.
Siz ne anlarsınız oğlum ticaretten? Burada ticaret adamı fakir var. Ben girişimciyim birader.
Ya fakir yürü git kardeşim ya. Yani sen hiçbir şeye sap olamazsın kardeşim. Neyse ben gidiyorum ailem, görüşürüz. Arkadaşlar hemen gidelim de dükkanı açalım ya. Dükkana yeni ürünler gelmesi lazım arkadaşlar. Bugün gün içinde gelecek. Hadi bakalım arkadaşlar, bismillah diyelim. Bereketimizi kaçırmadan dükkanımızı açalım. Hadi bakalım. Ha? Lan olamaz. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bereket dedik, bilmem ne dedik. Bu ne oğlum? Lan köylü burada ölmüş. Tövbe estağfurullah. Abi bundan bir haberin var mı senin?
Lan o ne lan? Lan tövbe estağfurullah.
Anladım abi. Anladığım kadarıyla senin de haberin yok.
Yok oğlum lan, ne bileyim lan ben ölüyle ne işim olur?
Tamam amcacım tamam, ne sinir yaptın ya. Ana şu kapıyı kapatayım, bizden bilmesinler. Lan cam da kırık. Allah'ım yarabbim, içeriden de hiç kimse bir şey çalmamış. Bu burada ne arıyor? Burada bir tane ölü var arkadaşlar ya. Bunu kim yaptı lan? Bunu bulmam lazım benim oğlum. Kim girdi lan bu dükkana? Allah Allah. Olamaz arkadaşlar. Vallahi hiçbir şey anlamadım. En iyisi ben buradan gizlice çıkayım şöyle, hop. Allah.
Metin Bey, Metin Bey.
Vallahi benim bir suçum yok. Ben geldiğimde gördüm.
Biliyoruz Metin Bey, merak etmeyin, suçluları topladık.
Fakat kimin suçlu olup olduğunu, kimin olmadığını anlayamıyoruz.
Aynen öyle, bir yardım edin lütfen.
Tamam, dedektif Metin'i istiyorsunuz galiba.
Aynen öyle.
Tabii ki dedektif Metin'i istiyoruz. Mahmut Bey öyle dedi.
Tamam merak etmeyin, bu cinayeti ben çözeceğim. Siz artık gidebilirsiniz. Burayı da sakın kimse dokunmasın, tamam mı? Hadi gidin.
Tamamdır Metin Bey, iyi günler dileriz.
Ortalık çok karıştı. Burada bir tane ölü var. Bu ölüden benim de haberim yok. Neyse hemen eve gideyim o zaman, dedektif kıyafetlerimi giyeyim. Madem dedektif olduk, işimizin hakkını verelim arkadaş. Şöyle hızlıca çıktım arkadaşlar. Hızlıca giyinelim şöyle. Hop tamamdır, dedektif silahını da aldım arkadaşlar. Mermimizi dolduralım. Dedektifçilik oynamaya hazır mısınız DeadPies ailesi?
Ne oluyor oğlum, ne dedektifi lan, ne diyorsun gene birader, gene ne atları karıştırıyorsun oğlum?
Ay harbiden aşkım ya, sen işinde gücünde değil miydin?
Öyleydim ta ki dükkandan öyle bir köylü çıkana kadar.
Yok artık.
Ay aşkım ciddi misin?
Evet ya ciddiyim. Neyse beni tutmayın, ben gidiyorum. Arkadaşlar vallahi billahi ortalık çok karıştı. Allah'tan polisler şüphelileri toplamış ama arkadaşlar şüpheliyi, suçluyu bulmamız lazım şüphelilerin işlerinden. Ondan önce buradaki olayları bir inceleyelim. Arkadaşlar bu adam gördüğünüz gibi kafaya büyük bir darbe alarak vurulmamış arkadaşlar bu adam. Aa üstünde bir şeyler de var. Kafasına bir tane bir şeyle vurulmuş. Yani mermi değil bu. Ama arkadaşlar bu camları da mermi kırmış. Sonuçta bu camı taş kıramaz arkadaşlar. Bu cam kaliteli bir cam. Yani silahın ya suçlumuzun arkadaşlar hem silah hem de sopası olmalı. Vay canına, demek öyle he. Silah ve sopası var. Tamam arkadaşlar, bunu anladık. E peki bakalım.
Hop, aa, hamburger çıktı üstünden. Burada paralar var. Bir dakika arkadaşlar, burada kimliği var ölen adamın arkadaşlar. Şimdi kimliğini falan inceleyeceğiz. Bir dakika, şimdi bir şey daha fark ettim. Dedektif Metin olaraktan bunu öldüren kişinin paraya ihtiyacı yok belli ki arkadaşlar. Çünkü adamın üstündeki paraları almamış. Allah Allah, neyse. Şuna bakalım. Kişi kimlik bilgileri, adı Mahmut, işi doktorluk. Anne adı Mahmut, baba adı Mahmut. Bu ne lan Mahmut Mahmut. Hangi köyden geliyorsa bu, neyse arkadaşlar. O zaman kimliğini geri üstüne koyalım. Suçlumuz, suçlumuzun kafasına arkadaşlar bir sopayla vurulmuş. Ama arkadaşlar yani suçlunun silahı da varmış ve paraya da ihtiyacı yokmuş. Bunları ele aldıktan sonra arkadaşlar şimdi suçluyu bulabiliriz. O zaman olay yerinden çıkalım ve şüphelilerin yanına gidelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şüphelilerin yanına geldik. Şimdi bunu öldüren kim bulacağız? Hadi bakalım arkadaşlar, sağdan mı başlasak soldan mı?
Abi ekmek Kur'an çarpsın beni öldürmedin. Bak yemin ederim benim çoluğum çocuğum var abi.
Çoluğun çocuğun mu var senin? Allah Allah.
Evet abi, ben okuldan geliyordum, beni polisler kaçırdı.
Kaçırmadı. Suçlusun yani. Suçlu değilsin de şüphelisin. Buraya getirildin. Neyse o zaman bir üstünü arayacağım ve olay yerine seni e, bir sorumlu tutacağız bakalım.
Tamam abi, vallahi yemin ederim benim bir suçum yok. Ekmek Kur'an çarpsın.
Dur dur, yemin etme, onu anlayacağız. Bakalım üstüne. Harbiden kitaplar var. on dokuz lira para var. Ee, ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kalem ve çanta var. Tamam, senlik bir sıkıntı yok ya galiba. Ama belli olmaz bak, ona göre.
Abi ben her gün on iki saat okuldayım, isterseniz doğrularım.
Tamam tamam, inandım. Şimdi sana inandım. Sen on iki saat her gün okuldaysan senin suçu işlemen mümkün değil. Aa, senin tipin var ya, hiç bana şey gelmedi. Sen serseri misin lan?
Patron ayıp oluyor, ne serserisi ya. Ekmeğimizde, işimizde, gücümüzde adamlarız.
Demek işinde gücünde adamlarsın. Ne kadar işinde gücündesin şimdi öğreneceğiz. Ne iş yapıyorsun sen?
Abi ben serbest meslek yani, belli olmuyor. Her türlü işi yaparız. Adam da vurdum ama ben bunu öldürmedim arkadaş.
Bunu sen öldürmedin ha, ama adam vurdun.
Abi vurdum derken bıçak benim silahlı işim olmaz yahu.
Allah Allah, kimleri getiriyorlar, kimleri getiriyorlar ya. Neyse üstünü arayalım. Bakalım bu ne? Paralar var burada. Lan bu ne oğlum? Üstünde mobilya var, televizyon var, yüzük var. Bir de bıçak var. Sen çaldın mı lan bunları?
Abi yani öyle değil.
Ulan şuna bak, hırsız çıktı. Yani arkadaşlar bizi ya bu öldüreceğini düşünmüyorum. Senin suçun yok ama belli ki sen de bir hırsızsın.
Abi itiraf edeyim, vallahi bu adamı ben vurmadım da hırsızım doğru.
Hırsızsan alayım kardeşim o eşyaları. Şöyle bıçağı mıçağı, paraları da alalım. Tamam, sen artık gidebilirsin. Senin suçun yok. Allah, onu attık neyse.
Lan abi eşyaları da hakkımla kazandıydım ya.
Yürü lan yürü. Allah Allah. Sen kimsin bakalım?
Selamun aleyküm abi, ben dondurmacı.
Dondurmacı mı? Dondurmacı, sen burada ne işin var?
Ne bileyim abi, polisler beni aldı buraya götürdü ya. Vallahi ben dondurmacıyım. Maraş usulü dondurmacısı.
Maraş usulü dondurmacısı ha? İyiymiş, bakalım üstüne. Harbiden üstünde dondurmadan başka bir şey yok. Bu neymiş? Dondurmacı arkadaşlar. Bu harbiden dondurmacıymış. Bol bol dondurma. Neyse tamam, seni sorgulamıyorum bile.
Abi vallahi bende bir şey yok ya. Ben nereden geldim buraya anlamadım ki.
Neyse kardeşim, senin de bir suçun yok. Merhaba birader.
Merhaba abi, ben oduncuyum ya, oduncu. Benim başka hiçbir şeyle uğraşım yok. Oduncuyum, ekmeğimi kazanıyorum abi.
Oduncusun, bir dakika. Oduncuların da sert bir cismi olur arkadaşlar. Bakalım. Evet, bir sürü balta var ama odun da var. Peki sen neredeydin olay yerinde?
Abi ben her zamanki gibi odun kırıyordum ya. İsterseniz benim hanıma sorabilirsiniz.
Hanıma mı soralım? Neyse tamam, seni de geçtik. Arkadaşlar ya kaldı dört kişi. Bu ne oğlum, bulamadık suçluyu. Sen misin lan suçlu? Doğruyu söyle. Bakayım. Koklayayım seni şöyle bir, suçlu gibisin.
Yok canım, suçlu gibi miyim lan abi? Ben var ya, ben on numara yemek yaparım. Ben esnaf lokantasının sahibiyim abi.
Esnaf lokantasının sahibi misin? on numara yemek mi yaparsın? Oğlum bana doğruyu söyle. Suçlu musun? Değil misin lan? Doğruyu söyle, vallahi mermiyi basarım. Yemin ederim basarım.
Abi Kur'an çarpsın ben değilim abi. Ekmek Kur'an çarpsın abi. Ben abi yemek yaparım, başka hiçbir şey yapmam abi.
Tamam lan, tamam lan, senin de üstünü arayalım bakalım. Harbiden yemek var, başka bir şey yok. Mısır var, yok biber var, biber var, domates var, et var. Bu ne oğlum, spatula bile var. Bunu da kafaya vurup öldürecek halin yok. Al lan şunu, git lan buradan manyak.
Abi seni beklerim lokantamı. On numara lokantam var.
Tamam oğlum bir dur ya, suçlu alıyor. Sen ne yapıyorsun? Ne oldu oğlum, niye alıyorsun manyak?
Abi yemin ederim ben yapmadım abi.
Tamam oğlum bir sakin ol, sen necisin?
Abi ben gariban çöpçüyüm abi. Kur'an çarpsın ben yapmadım ya.
Oğlum tamam bir sakin ol, bakayım üstüne, harbiden de çöpten başka bir şey yok. Tamam kardeşim, seni ben direkt salıyorum. Hiç merak etme. Sende hiçbir durum yok. Lan yoksa sen mi yaptın lan? Doğruyu söyle lan, doğruyu söyle. Vallahi üstüne gitmem lazım çünkü belli olmaz. Belki yapan bir çöpçüydü.
Abi Kur'an çarpsın ben yapmadım. Kafama sık abi. Beni öldür gideyim abi ben ya. Ben hiçbir şey yapmadım. Ben çöpçü adamım abi. Gariban adamım lan ben.
Tamam tamam tamam, senin de bir suçun yok. Sen niye böyle duruyorsun lan? Sen bir garip duruyorsun he.
Buyurun, neye baktınız? Ben neden buradayım?
Neden buradasın he? Bu adamın ölümünden sorumlu olabilirsin. O yüzden buradasın, şüphelisin.
Benim öyle şeylerle işim olmaz. Ben özel bir korumayım.
Özel bir koruması ne demek? O zaman üstünü arayabilir miyim?
Olmaz, arayamazsın.
Hayırdır lan, ne arayamazsın? Kafana mermiyi basarsam görürsün.
Ta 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 tamam ar- ara o zaman.
Ee, arayacağım lan tabi. Özel korumaymış da bilmem neymiş de bana hikaye anlatıyor. Adama bak hele. Neyse bakalım. Bu ne lan? Ana, sert sopa çıktı üstünden. Bir tane daha sert sopa.
Bir dakika, burada balta var, bilmem ne var, bıçaklar, silahlar, bombalar. Kafa var lan burada, kelle bile var. Kan hep. Bu ne lan, bu kitap ne?
Be- be- Beyefendi açıklayabilirim, durun.
Neyi açıklayacaksın lan? Öldürecekler listesi. Doktor Mahmut mu? Bir dakika. O adamın ismi de doktordu işi. Ana Doktor Mahmut, Kaportacı Salih, Bakkal Hüseyin, Galerici Yusuf. Demek bunları öldürecektin. Sen kiralık katilsin.
Evet, kiralık katilim, seni de öldüreceğim.
Öldürebilirsin. Tabi ben seni öldürmeden önce. Hadi bakalım yürü git cehennemin dibine. Adama bak lan hele. Neyse ki suçluyu bulduk arkadaşlar. O zaman suçluya bir arkadaşlar yani her yumruk bir tane like olsun. Hadi bakalım like'larınızı abone olun. O zaman sağ sol yani süper video tıklayın. Onlar da çok güzel videolar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.